Evet, merhaba arkadaşlar. Uzun süredir yatmış olan Peugeot'mu söktüm. 2-3 aydır binilmiyor, yatıyor. Marş yaptığım zaman tekliyor motor. İstop ediyor, çalışıyor, istop ediyor, gaz yemiyor falan. Karbüratöre gelmiş olacak pislik durumunu düşündüm. Bujiyi temizledim, yine aynı. Bujiyi ıslatıyor, çalışmıyor falan. Karbüratörü söktüm. Düşündüğüm gibi. Şöyle dursun. Pislik çıktı. Şimdi güzelce temizleyeceğiz beraber. Bayağı içinden küp falan çıktı. Tamam. Şu bölgelere bakın. Benzin vermiş. Şimdi alt tarafı temizleyeceğiz. Dibinin küpü belli mi bakın. Ortası biraz kahverengi gibi. Şimdi temizleyelim. Parladı. Bayağı fark var görebiliyorsanız. Elimi de sileyim de elimden tekrar pislik çıkmasın. İğnesinin ucu kapalı. Parlatalım. Parlattık. Açıldı bakın, az önce kapalıydı, şu an görebiliyorum. Kamerada belli olmasa da gözle görülüyor. Şuraya takayım iğneyi. Tornavidanın ucunda temizliyorum ki buradaki pislik o iğneye tekrar gelip tıkamasın diye. Zaten bir kere daha basarız. Tamam. Şimdi alt tarafı toplayalım. Beraber bir marş yaparız. Bakalım düzelecek mi? Yani keçeler meçeler çürümediyse. Yağmurda kalmadı ama çürümemiştir. O çok çok düşük bir ihtimal. Motor şu an kendini toplayacaktır. Yani böyle motorlar deposundan pislik gelmiş. Depoyu da daha öncesinde temizlemiştim. Dura dura küfleniyor. Benzinsiz bırakıyorlar falan. Ben de çok koyamıyorum. Koyduğum zaman çünkü sürekli geziyorum, bitiriyorum. Boyuna da benzin almıyorum. Böyle tekrar.
Tatlı sert sıkıyorum. Çok sıkarsanız alüminyum olduğundan yalama yaparsınız. Şimdi benzin giriş yerlerini takalım. Bunda da bayağı pislik var. Hani direkt üstünde niye temizledim? Niye sökmedim? Gerek yok. Zaten her yerine ulaşabiliyorum bu şekilde. Gazeteniz kısadır. Bu kadar rahat hareket edemezsiniz. Tabii ki de sökeceksiniz. Bakın asıldığım zaman geliyor rahatlıkla. Tornavidayı nereye koyduk? İşlemimiz tamam. Şuranın cıvatası yok, o yüzden boşta takacağız mecbur. Sert girdiğinden çıkmıyordu zaten bu. Şimdi tamca oturtuyorum. Buradan geçiriyoruz bunu. Hop. Burada. Bir kere bakalım benzin durumu nasıl. Böyle gördüğünüz gibi elimi akıttığım zaman aşırı bir pislik gelmiyor. Öyle olsa zaten hemen tekrar tıkar. Mecbur depoyu temizlemek zorunda kalırız. Şimdi şunu da biraz buraya alıyorum ki silindire değip erimesin diye. Benzin açıyorum. Damlatma falan yapmıyor. Bu şekilde kontrol ediyorum. Siz deyin. Ön kapağını takıyorum. İşim bitti burayla. Ateşlemede falan sıkıntı yok çünkü kontrol ettiydim daha önce. En son çare karbüratör temizliyorum. Ki sorun burada. Yani belli zaten. Git gel yapıyor motor. Bir benzin çekiyor, bir çekemiyor. Yeterli hava yakıt karışımını alamadığından dolayı boğuluyor.
Takalım buraları. Şöyle. Anahtarlı işimiz bitti. Şimdi matkapla bir marş yapacağız. Bakalım durum nasıl. Tamam, onu da fazla sıkmıyorum. Şimdi hep beraber bir marş yapalım. Normalde sıcakken elde çalışır da şu an pedal indireyim, çalışacağını zannetmiyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Alır gibi yaptı, stop etti. Bakalım benzin durumuna. Benzin gidiyor, ateşlememiz de açık. Bujiyi temizleyelim bakalım. Bakalım kafasında falan herhangi bir şey var mı? Tırnağı çok açık. Bu işi beğenmedim. Bakalım şimdi bir marş yapalım böyle.
Evet, gördüğünüz gibi aldı ama stop etti. Evet, gördüğünüz gibi çalışıyor. İşlemimiz bu kadardı. Motorumuz saat gibi oldu. Rölanti'de falan sekiyor. Karbüratöre gelen pislikten dolayı motorumuz çalışmıyormuş. Bujiyi falan da temizledik tabii. Bir sürü işlem yaptık. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.